Yayla yaptık Torosların başını, pişirirdik ayran ile aşını. Toplar iken mor mantarlar başını, hasret kaldık yaylamıza. Bozoğlan, Bozoğlan derdi ona. İlk baharda meleşiyor kuzular, lale sümbül mor menekşe yazılar. Yayık değil tufran yapar bazılar, ayran yapar içerdik Bozoğlan. Komşumuzun sokulu, geder etti komşumuzun yakını. Rezildi holusların fakırı, söğüd ile kus olurduk Bozoğlan. Çıkarırdık alakarlı dağlara, gönül verdik köylü köycek yaylaya. Ahır kattık dava, ahır yaptık davar kattık sallara. Biriciden korkumuzdan Bozoğlan. İçeridik alakarlı suyunu, karışıktı geçiyle koyunu. Dikerdik şalvar ceket oyuğu, canavardan korkumuzdan Bozoğlan. Köyümüzden bahsedelim biraz da. Davar iner kavaklığa boğazda. Kurt olurdu çataktaki kirazda. Yedik içtik bilemezdik Bozoğlan. Güz ayında tekeciği oynadık. Toplamadık, mısır kükürt koymadık. Kısır kestik, bir etine doymadık. Apaçıktan dilenirdik Bozoğlan. Bekçiydi köyümüzde tombili. Şalga sular geçirmezdik on günü. Köpün örer köyümüzün bülbülü. Öremezdik ne yapalım Bozoğlan. Sığır güttük su içerdik sarıştan. Şalvar dikip kilot yaptık karışlan deminki dediğim.
Ha,
Kayıp gittin bir ufacık yanlıştan. Geçmiş olsun ne yapalım Bozoğlan. Ala, ala karlı geven söktük dağlarda. Ağustos'ta ala bulduk bağlarda. Tüfek attık, kütük döktük damlarda. Yalan oldu bilemedik Bozoğlan. on beş yılda ilk mektubun gelmesi, bir suç için diyar diyar gezmesi ona diyorum.
evet.
Mümkün değil buralara gelmesi, Alman gavur nize koydu Bozoğlan. Ağa deyip sevindirdin bizleri, İnanırsan çok özledim sizleri. Soğuk olur Almanya'nın yazları, buralara merak etme Bozoğlan.
Hmm.
Çok zor oldu bu destanı yazması, on beş yıldır buralarda kalması, kalan ile ölenleri sorması zor geliyor biliyorum Bozoğlan. Kendim yazdım bu destanı elimle. on beş yıldır görüşmedik seninle. Unutmadık bak kardeşim yeminle. Yeni yılda görüşürüz Bozoğlan.
Unuttun mu alabula giymeyi? Hiç düşünme buralara gelmeyi. Şair sanma ben kardeşin Şevki'yi. Elal usul yazıverdim bozoğlan. Gururlanma zengin fakir olursan, bu mektubu ne zamanda alırsan, köye gider Haşimgil'e varırsan, selam söyle bizlerden de bozoğlan.
Güzel. Bravo. Harika.
Bak köyün şeyini bilmeden halde sen de hoşuna gitti.
Çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Bundan iyisi can sağlığı. İstanbul.
Maşallah. Çok güzel. Çok hoşuma gitti.